Bu parçanın, bu parselin dışına çıkartılması konusunda inisiyatif kullanmanızı istiyorum.
Bolu Belediyesi, mülkiyeti kendisine ait 90 dönümlük fidanlık arazisini ihale usulüyle sattı. Satışın ardından arsaya bir yatırımcı tarafından spor oteli ve hastanesi yapılacağı ifade edildi. Arazi hakkında farklı iddialar tartışılırken, arazinin 6 dönümünde Bolu Dağ Fındığı Araştırma ve Uygulama Merkezi, Bolu Dağ Fındığı Gen Bahçesi'nin mevcut olduğu ortaya çıktı. Fındıklık arazisi ile ilgili Bolu Belediye Meclisi'nde konuşan AK Parti Meclis Üyesi Semih Dimicioğlu, bahçenin Bolu'nun geleceği için önemli olduğunu dile getirdi.
Yıllar sonra bu arsanın satışı gündeme geldiğinde orada Bolu'nun kayıplarını gördük işin açıkçası. Arsa ucuza satıldı, pahalıya satıldı. Satılmalı mı, satılmamalı bunlar ayrı bir konu. Daha önceki toplantılarda da belirttiğim gibi burada Bolu'nun geleceğini, Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren bir fındıklık araştırma istasyonu var. Bu bölgenin korunması ile ilgili en azından bu parselin, bu parçanın 7000 metrekarelik bu parçanın bu satışın dışarına çıkartılmasını biz Bolu halkı olarak, sivil toplum örgütleri olarak arzu ettik.
Dimicioğlu, fındıklık arazisinin korunması için talepte bulunarak hatayı göz ardı ettiği için özür diledi.
Şimdi bizim amacımız burada hiç kimseyle şeyimiz yok. Ancak Bolu'nun ve Türkiye'nin faydasına olan bu fındıklık araştırma istasyonunun korunması ve sizden tekrar rica ediyorum bu parçanın, bu parselin dışına çıkartılması konusunda inisiyatif kullanmanızı istiyorum. Ayrıca tekrar ediyorum, tüm grup arkadaşlarımdan ve Bolu halkından da böyle bir teknik hatayı ben göz ardı ettiğim için özür diliyorum. Teşekkür ederim.